Evet, herkese kocaman bir merhaba. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Sabahın köründe nereye gittim? BİM'e gittim. Aktüel ürünleri aldım bir sürü. Bebek ürünleri vardı ve yine yağmalamışlardı her zamanki gibi. Size onları göstereceğim. Çok güzel şeyler aldım. Hadi başlayalım. Evet, şimdi yerimi aldım. Öncelikle karşı komşum hamile. Bir ayı kaldı. Onun da bebeği erkek olacak inşallah. Ona böyle küçük bir paket hazırlıyorum. Hani en kullanışlı ürünler ne, onları koyacağım. Şöyle örgüden patikler aldım. Malum önümüz kış. Bunlar çok kullanışlı olacak. İlk önce onlara ne aldığımı göstereyim. Şöyle çorap aldım. Bu arada aklınızda olsun, BİM'in bu yarım kollu body'leri, işte kolsuz body'leri çok güzel oluyor. Hem %100 pamuk hem de yani yıkanmada hiçbir şey olmuyor, hiç yıpranmıyor. 3-6 aylık bir yarım kollu body aldım. Yani en kullanışlı ürünleri almaya çalıştım ona da. Sonra şöyle bir ağız mendili aldım onun için. Şöyle bir tane havlu vardı. İşte bornoz gibi, bundan aldım. Ama ona aldıklarım bu kadar. Bizimki için de şöyle 9-12 aylık yine yarım kollu body aldım, çıt çıtlı. Ben bunlardan çok aldım. Gerçekten çok güzel. Sonra şöyle 12-18 aylık çorap aldım. 12-18 aylık kolsuz body aldım. Sonra kitaplar gelmişti. Bu dünya klasiklerinden işte Alice Harikalar Diyarı ve Alaaddin'in Sihirli Lambası. Evet. Onu aldım. Yani şu çok istediğim bir şeydi ve çok güzel denk geldi. Biraz büyük ama olsun, ne yapalım. 2-3 yaş için böyle müslinden panço şeylerde, sahillerde falan böyle denizden sonra giyiliyor. Şöyle kapşonu var. Gerçekten çok güzel. Bunu aldım. Sonra ve en çok ihtiyacımız olan şeyler artık, malum bizimki 9,5 aylık oldu. Artık vallahi böyle şeylere ihtiyacımız var. Çocuk güvenlik serisinden şöyle bir kapak kilidi, köşe koruyucu. Buna çok ihtiyacımız vardı. Artık kafasını çok vuruyor. Bir tane daha köşe koruyucu aldım.
Ve şöyle bir tane 3 bölmeli melamin tabak aldım. Başka BİM alışverişi bu kadar. Sonra işte manava uğradım. Oradan böyle sebze meyve falan aldım. Bir de yarın kardeşimin çeyizleri gidecek eve. Size de gösteririm zaten. Yine herkes bir şey yapacak, bir yemek türü. İşte böyle müzikli, eğlenceli, yemekli olacak. Ben de patates salatası yapacağım. Belki yetiştirirsem bir tane de tatlı yaparım ama yetiştirebileceğimi <laughs> sanmıyorum. O yüzden işte yeşillik falan aldım onun için. Onu yapacağım. Yani bugün de böyle. O yüzden ben hemen patates salatasına girişeyim. Hazır bebek uyuyorken işlerimi halledeyim. O zaman görüşürüz. Bakın hatta şöyle şimdi yıkayacağım. Açtım, size de göstereyim. Böyle çıt çıtlı bade. Yani eğer BİM'e gelirse kaçırmayın derim. Hani öyle BİM deyip geçmeyin yani %100 pamuk. Gerçekten çok güzel. Evet, şimdi ben şurada patateslerimi haşlamaya aldım. Yeşillikleri de hazırladım, yıkadım. Sadece doğrayacağım patates salatası için. Şimdi şurada malzemeleri size sayacağım. Çok güzel böyle brownie tadında bir çatlayan kurabiye yapacağım. Browni cookie diye geçiyor. Malzemeleri sayalım o zaman. Evet, 2 tane yumurta var. 4 tepeleme yemek kaşığı kakao koyacağım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı şeker, 6 tepeleme yemek kaşığı un. Burada da kabartma tozu ve vanilya koyacağım. Kabartma tozunun sanırım yarısını ekleyeceğim. Bakacağım duruma göre. Ve üzerini süslemek için de pudra şekeri var. O zaman malzemeleri şimdi karıştırmaya başlayalım. Evet, şimdi ben böyle kurabiye hamurumu hazırladım. Ben elimle yoğurdum. İsterseniz mikserde de yoğurabilirsiniz. Şimdi ben bir gece önceden yaptım. Bunu buzdolabına atacağım. Yarın sabah da fırında pişireceğim. İsterseniz siz vaktiniz yoksa hemen de pişirebilirsiniz. O zaman görüşürüz. Bu arada hamurun kıvamı ele yapışır bir hamur olacak. Şöyle göstereyim size. Bakın şu şekilde. Böyle ele yapışır bir hamur olacak ki içi brownie gibi olsun. Aklınızda olsun. Yalnız bu ne yağmurdur böyle. Dünden beri, hele dün sabah başladı geceye kadar. Yani şimdi de öyle. Neyse, bereket yağıyor. Bayağıdır yağmur yağmıyordu, iyi oldu. Barajlarımız dolsun, çimlerimiz sulansın, doğa birazcık beslensin. Öyle değil mi? Temiz hava yalnız mis gibi, mis. Efendim, bu havada da neye gider? Bir kahve.
Vallahi bu fırsatı hiç kaçırmadım. Kendime şöyle güzel bir Türk kahvesi yaptım. O zaman afiyet olsun. Evet, akşam yemeğine de şöyle buzlukta çinekopumuz vardı.
Dursun, evet.
Hatırlıyorsanız eğer pipetle havasını almıştık. Şimdi şöyle güzelce diziyor yine kocişim. Alta domates koymuş, biber. Kendine mandalina falan koyacak. Evet, çinekoplarımızın dizildikten sonraki son hali. Ne kadar güzel duruyor yalnız. Üstüne ne koyacağım Maylon? Tereyağı mı?
Evet, üstüne bir kat daha işte sebze koyduktan sonra tereyağı.
Tereyağı sonra artık fırına, değil mi?
Hı hı.
Tamam. Burada da bebişimizin yemeği var. Tarhana çorbası yaptım. Bir de erişte. Şöyle erişteleri de küçük küçük ezdim. O şekilde vereceğim. Şu ikiliyi çok seviyor. Evet, şimdi güvecimiz hazır. Fırına vereceğiz. Kendine mandalina eklemiş.
Son bir dokunuş.
Aşkım, söylemek istediğim bir şey var mı? Özel spesiyelin hakkında.
Yani özel spesiyalim denemez buna.
Ha? Ay iyi yaşa balliş.
Sonuçta herkes yapıyor.
Sonuçta herkes yapıyormuş. Niye kendini küçümsüyorsun ki? Bence gayet değişik ve güzel bir şey. Mesela mandalina var mı?
Ya tek mesela belki bilmiyorum şey yapıyorum işte. Zeytinyağı ekleyeceğim birazcık da.
Tamam.
Çünkü tereyağı kuruyor bazen.
Evet. Şefimizden tüyolar. Bir de üzerine herhalde pul biber, değil mi? Evet. Güveçlerimiz şimdi fırına. Kaç dakika Maylon? Kaç derece?
Yani 25 dakika falan.
180 derece.
200, 210.
200 derece 25 dakika.
Belki 30 işte.
Belki 30. Bye. Ve ben de çok güzel bir salata yapacağım şimdi. Her zamanki gibi salata bende. Yalnız burada bir roka yok. Roka da doğrayacağım. Bol nar ekşili, zeytinyağlı. Güzel bir salata olacak. Bugün yine sağlıklı besleniyoruz Maylon.
Evet canım.
Şu zeytin var ya, efsane bir şey. Of of of. Balıklarımız oldu. Şimdi alıyoruz.
Yalnız şu suyuma bakar mısınız? Kaynıyor. Hadi bakalım. Aman aşkım dikkat et ha. Bizimki sarımsak da koydu kenarlarına. Evet. Balıklarımız fırından çıktı. Kaynar kaynar. Aşkım şimdi nasıl yeneceğini gösteriyorsun. Evet arkadaşlar, böyle ekmeği banıyorsunuz. Yiyorsunuz. O zaman hadi bize afiyet olsun. Herkese ertesi günden günaydın. Nasılsınız? Gece birazcık geç yattık. Harry Potter'ın serisini izliyoruz. Böyle ara sıra Harry Potter aşkım tutuyor benim. Şimdi saat sabah 9. Birazdan bebişi yıkayacağım. Ondan sonra şu yarım kalan işleri bitireyim. Zaten patates salatası için patateslerim haşlanmış durumda. Yeşillikleri doğrayacağım onun için. Kurabiye için de hamurum zaten buzdolabında. O da hazır. Sadece pudra şekerini şöyle bir bulayacağım. Sonra onu da fırına atacağım. Onun haricinde başka yapacak bir şeyim yok. Bebek çok hareketli. Neler yapıyor Allah'ım, neler yapıyor anlatamam size. Yani artık bazen böyle yetişemiyorum. Gerçekten şu anda kulaklığı almış, kulaklığı yemek istiyor. Hadi yapma. O zaman görüşürüz. Evet, şimdi patates salatamı yaptım. Bitti. Güzel sosladım da. Burada da kurabiye hamurum var. Şimdi şöyle bir tabağa pudra şekerini boşaltıyorum. Tamam. Bu arada fırın tepsimi de hazırladım. Şimdi şu topları yuvarlayacağım. Sonra pudra şekerinin içine atacağım. Evet, bakın şu şekilde yuvarladım. Sonra dış kısmını pudra şekeriyle kaplıyorum. Şöyle tepsime koyuyorum. Hepsini şimdi şu şekilde yapacağım. Evet, şöyle isterseniz sallayabilirsiniz de. Böyle de çok pratik oluyor. Bu toplar fırında kabaracak. Çünkü içinde biliyorsunuz ki kabartma tozu var. Kabarınca böyle çatlak çatlak olacak. İşte o zaman tam browni cookie. Bu arada yani hamuru görmelisiniz. Şuna bakın. Tam böyle browni keki gibi olmuş.
Evet, kurabiyeler hazır. Şimdi fırına gidiyor. En önemli yer burası çünkü 170 derecelik fırında bir 10 dakika kadar pişecek. Yani maksimum 12-13 dakika. Siz onu artık fırınınıza göre ayarlarsınız. Ayrıca pişmedi deyip böyle hani dışını bazen elleyebilirsiniz ya da kürdan batırabilirsiniz. Pişmedi deyip böyle yumuşak görüp de fazla pişirmeye kalkmayın. O zaman kurabiyeleriniz kuru olur. Zaten en önemli özelliği içinin ıslak olması. O yüzden mümkün olduğu kadar fırında az tutmanız lazım. Ben şimdi alarmımı 10 dakikaya kuracağım. Dediğim gibi çok kuru olmaması lazım. O zaman fırına. Evet, şimdi kurabiyelerimi fırından çıkarıyorum. Bakar mısınız? Çok güzel olmuş. Çok güzel çatlamış. Tam 12 dakika tuttum. Şöyle çıkaralım. Of, çok iyi gözüküyor. Gerçekten. Şöyle bir tane hemen kocişime götüreyim de tadına baksın. Bakalım beğenecek mi? Vallahi bizimki kıvamını çok beğendi. Şimdi bunları kaplara koyacağım. Ben denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyor böyle özel günlerde falan. Deneyin derim. Bakın size şöyle iç kısmını da göstereyim. Biraz karanlık gerçi ama. Bakın böyle ıslak ıslak. Resmen şu hazır satılan brownie kekler gibi. Evet, hazırlandım. Şimdi annemlere doğru gidiyorum. Hadi bir el sallayın bakayım. Evet, çeyizler evden çıkıyordu.
Oğlan bizim, kız bizim.
<laughs>
Söyleyelim bir şeyler. <laughs>
Burada mı duracağız, dışarıda mı? Dışarıda duralım.
Evet, bence de dışarıda duralım.
İyi hadi. Evet, damat bey kapıdan çıkıyor.
Evet, damat bey. Hadi yavrum.
Damadın dayısı geliyor. Damadın dayısı.
O niye açılıyor? Damadın torunu da geliyor.
Evet, kapıyı açmıyorlar.
Niye açmıyor
Dış kapıda kaldık.
Sepeti salın, alacağız parayı, tamam.
Misafir geldik diyor.
Aç kapıyı.
Anne.
Vallahi kapatırım geri kapıyı.
Kim o? Şey mi?
Aç aç hadi.
Gülmeyin bana. Hayır.
Yeter, fazlasıyla eve alırım zaten hadi.
Bence ucuza
Hadi kardeşim.
Evet, şöyle indirelim de.
Bu da ağırmış, o da ağırmış.
Aa, bir dakika, bir şey söyleyeceğim. O zaten değil ki. Bu yanlış geldi.
Gerçekten.
Değil.
Bana göre.
En hafif Melis. Çok güzelsin canım.
Heyecanlıyım.
Çok güzel olmuşsun hayatım. Prensesler.
İş bitti de oynayalım mı?
Ters gibi geldi.
Yani değil mi ya? İki anne buraya oturalım.
Evet, siz oturun iki anne.
Dünürler.
Ben kendimi hiç böyle kaynana falan gibi görmüyorum yani.
Değiliz hayatım ama biz doğrumuzu hak ediyoruz.
Aynen.
Bayağı.
Evet, benim de orada bohça yaptım. Tülden bohça var ya, orada da bunlar var.
Senin fanteziler de bir bohçada.
Evet.
Benim fanteziler.
Annemin
Bu diyor ki fantezileri koydum. O ne be?
Ya Melis'in fantezileri de.
Onları da görelim, onları da görelim Nergis Hanım.
Birden Birden yazınca anlıyorum.
O ne be diye.
Evet, onlar nerede?
Diyor hem cebine topluyor kadın işte.
Bu pijama evet, biz onları görmeye geldik.
Ay çok tatlı o.
Bunu takacağım.
Takacağım.
Ne saçma. Açma, ütüledim hepsini.
Sizden bağıran yok.
Seninkiler değil.
Daha ütülediğini bilmiyorsun.
Evet, görümce hanım.
Havlular!
Daha çıkıyor bak dedim sana.
Sen de sevindiydin değil mi?
Evet, şöyle set halinde havlularımız.
Ha, bu çantaya güzel şeyler yerleştir. Bak çanta çıkmış.
Güzel. Evet.
Oo, terlikleri.
Güle güle kullan canım, çok güzel.
Ay terlikleri çok
Ay çok güzel.
İnci desenli, çiçekli.
Ay çok güzel.
Evet, mutfaktaki kolilerin hepsini açtık.
Geliyor.
Bayağı yorulduk ama değdi. Bulaşık makinesi de çalışıyor. Melis, bu banyodaki bu şey çok güzel olmuş. Şöyle. Havlular. Yine gelecek buraya havlu.
Yani buradan koymak istediğin, ha, evet aynen onlardan da bak koyabilirsin. Buradan da koymak istediğin varsa al. Bak bir dolabı aç bak. Hani durum ne orada?
Şu parfümleri alsana Melo. Bunlar banyoya mı?
Bakın buralar. Ay çok güzel olmuş. Ay şundan hepimizde var.
Tıraş köpüğü falan banyoya götürüyorum. Deodorant falan. Hı? Deodorant. Bunları buraya ne yapayım? Çorap mı, iç çamaşır mı?
Ha bak bunları da şey yap Melis.
Burada da var ama.
Çıkart.
Bura aynı, bura şey. Bura.
Evet, ben evime geldim. Aşırı yorulmuşum. Sırtım çok ağrıyor. Bugün mutfak departmanında ben vardım. Of, bir sürü işte açtık. İşte kutuları falan çıkarttık. Bulaşık makinesini çalıştırdık. Kaç defa yani, bayağı bir çalıştırdık. Sonra ama bitti yani, güzel oldu. Ev çok güzel oldu. Her şey yepyeni, müthiş. Yani yeni eşyalar gerçekten çok güzel. İnşallah böyle güle güle otururlar. Sağlıkla, mutlulukla, en önemlisi o. Her şey boş. Yarın sabah da kuaför randevumuz var. Saçımı boyatacağım Melis'le beraber. Bakalım nasıl olacak. Baya böyle ombre falan istiyorum. Zaten size de gösteririm. O zaman bu vlogu da burada kapatıyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.